Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bu bölüm kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde profilimizi oluşturacağız, karakterlerimizi yükselteceğiz ve 400 kupaya custom kulüpleri açacağız. Kulüpten başlayalım. Jacky de gelsin. Evet. Koltuğu alalım. Şimdi bizi rastgele bir kulübe atacak. İnşallah güzel bir yere atmıştır. Megafon bana ne geziyor burada? Gelmedi mi o etkinlik ya? 1000 kupada açılıyor galiba. Ben bir kupa kasıp geleyim o zaman. Görüşürüz. Şöyle de ilk yumurtamızı bir açalım. Ender verdi onu da ya. Neyse, güzel bir şey verir herhalde. Tamam, güzel. Mutasyonu kullanabiliriz bir yer var. Yumurtaları açma videosunu da ya da birleşik yap. Evet, yumurtaları açmaya başlıyoruz. Güzel. Çıksın oradan. Bir efsane atarsa çok iyi. Evet, Primo güzel. Biraz yüksel ya. Şimdi tamam. Aga yapma be. Olmadı. Zaten vereceği başka mutasyon kalmadı ki. Bir Nita kaldı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunları bir toplayalım. Colt da geldi.
Evet. Hızlı hızlı geçelim buraları. Hadi bir efsanevi gel buradan. Efsanevi. Buradan. Şans yok. Aha. Altın Barley. Devam. Gizemli. Uy, tik. O iyi iyi. Çok iyi oldu hem de. Oha, ne oluyor? Hem 8 bit ardından tik. Oha. Çok iyi. Buradan devam edelim. Görevler bitti. Ve biz buraya gelemedik. Gerçekten çok kötü. Soygun aktif değil zaten. Onları da tamamlasam yetmiyor yine. Yapacak bir şey yok. Karakterlerimize de adam akıllı seviyeler basalım artık. Seviye. Şunu yükselt, bunu yükselt. Bolca kullanacağım karakterleri yükselteyim ya. Mesela bas. Aksesuar açtık. Evet. Tamam. Sonra Tiki de alalım. Tiki seviyorum ben, oynuyorum. 8 bit de aynı. Gerçekten severek oynadığım karakterler.
Koltuğa da 5 seviye yeter. Neyse, güzel seviyeler bastık yani. Bunlarla oynarız. Daha rahat kupa kasarız artık. Şimdi maalesef böyle duracak. Yapacak bir şey yok. Unutmadan önce şu kupa yolunu da toplayalım. Ben unuttum bunu. Gelsin tüm karakterlerimiz. Birkaç tane daha süper ender var çünkü. Karl'ı mı alsak? Mike mı derken? Carl'ı alalım. Seviyorum bunu çünkü. Destansı boyu alacağım. Evet. Neyse. Hesabı güzel geliştirdik. Güzel seviyeler bastık. Güzel oldu yani. Bundan sonra da yıldız gücü almamız gereken savaşçıya basarız. Video buraya kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.